Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Tabii geçen hafta eve gelmediğim için biraz videolar az oldu. Kusura bakmayın. Evet, karşımıza güzel bir kadro geldi ama yeneriz. Bu arada yeni teknik direktörüm, adını bilmiyorum. Adı neymiş? Adı Dejelic. Hoşuma gidiyor. Güzel bir futbol oynatıyor. Teknik direktörümüzü çok beğendim ben. Az sonra siz de göreceksiniz. Çok da güzel oynatıyor yani. Harbi güzel oynatıyor. Bu arada haftaya herhalde sınavlarım başlıyor. Ya da ondan sonraki hafta. O yüzden stoktan video atarım. Bu video niye eski demeyin ondan haftaya. Öyle diyeyim. Ondan sonra sınavlar bitiyor ya. Bir aylık ara tatilim var. Sizi videoya doyuracağım ve size güzel bir müjdem var. Ara tatili özelde yeni bir seri çekeceğim. Onu da anket yapacağım. Siz seçeceksiniz. Anketi ne zaman yaparım bilmiyorum. Bir de ara tatil ligi de geri başlatacağım. PES ligini. Bir de şey yapacağım. Onu ara tatilden önce yaparım herhalde. Bir de normal Discord sunucusu açacağım. Hani PES'in var ya. Bunu genelini açacağım. Kanal için olanını açacağım. Yani PES seven, yani şimdi mesela PES sunucusu var ama PES sevmeye gelmek istemiyor doğal olarak. Ben de toplu böyle bir sunucu açacağım. Ona gelirsiniz. İşte öyle güzel olur yani. Maradona vurdu, gol. Üf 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 Maradona. Diego Armando Maradona. Güzel vurdu ama ya. Çok güzel başladık. Ya cidden bu Maradona plase işinde usta. Yalansa yalan deyin he. Hadi be, hadi be. Beckenbauer verdi şimdi. Hızlı paslaşmalar yapıyoruz. Robson, Beckham. Ananı satayım. Aman abi dikkat. Bu arada hoppa, güzel güzel güzel. Yeni serilerden ara tatilde yani bir tane yeni seri gelecek ya. Anket hangi oyunlar eklerim onu da bir söylerim. Yani aklımda olan bazılarını siz de bir söylersiniz. Owen vurdu dışarıya. Aklımda şu anlık iki oyun var. Mount and Blade Warband var ya arkadaşlar, bir ama. İkiyi demiyorum, bir. Şu eski olan. Onu belki çekerim diyor. Bir de şey var. GTA 4 var. Ondan sonra Tomb Raider olabilir. Başka siz de eklersiniz. Daha şıklar tam belli değil yani, aklımda net bir şey yok. Genelini siz düşüncelerinizi söylersiniz. Abi şunu çek, bunu çek. Ona göre o dediklerinizi ankete eklerim. Sizin dedikleriniz olur sadece ankette yani. Siz derseniz sadece sizin dediklerinizi sokarım. İşte böyle 4-5 oyunluk bir anket olur. Onun sonucunda en yüksek oyu alan kazanır.
En yüksek oy dediğimde şeydir yani işte en çok kim hangi oyunu yazarsa. Öyle bir şey yaparız ya. Giggs, Giggs, Giggs çok iyi gitti Giggs. Açtı ortasını. Vuramadı. Şimdi Iniesta. Iniesta. Ananı satayım. Güzel vurdu ama. Harbi güzel vurdu. Çok iyi oynuyoruz lan. Bu teknik direktör var ya. Süper süper. Manuel Neuer. Dikti, yani dikti diyecektim. Dikmemiş. <coughs> Like inşallah var ya. İkinci ya ne yapıyorsun Cruyff ya? Şşt, Şişkoş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Cruyff, Johan Cruyff verdi şimdi Ryan Giggs. Ryan Giggs, Ryan Giggs. Bu Ryan Giggs fena ya. Oo, olmadı be, olmadı be. Değil mi kuşlar ya? İkinci dönem ne diyorsunuz? Okullar uzaktan olur mu? Uzaktan olursa var ya sizi video patlamasına boğarım. Video patlamasına. Ama bilmiyorum bakalım ne olur. Gerçi aşı da var ya. Olmaz herhalde. Bilmiyorum. Olursa ama bol bol video çekerim. O konuda hiç sıkıntı yok zaten. Sonuçta yani şey yani uzak yani. Neyse işte aman boğarım işte. <laughs> Videoya boğarım sizi. <laughs> Ananı. Ha, ilk yarı bitmiş. Rakibe şut bile çektirmedik yani. O kadar iyiyiz. Ne yapıyorsunuz? <clears throat> Bir de ara tatilde yeni seri olacak. Bir de eldekilerden bitirse bir yeni daha ekleriz. Mesela hangisi biter bilmiyorum ama işte. Yani daha bitecek gibi duran da yok da. Zaten GTA San Andreas yarı da ne bileyim. Bully'nin ne olduğunu bilmiyorum. Neredeyiz? Neyse artık. Hayırlısı. Owen aldı. Owen vurdu kaleciyi. Alphonso Davies. Bu arada şey olmuş ya. Davies'in ikonu çıkmış. Aşırı saçma bir olay. Aynı Rashford'un ikonunun olması kadar saçma bir olay. Ulan Konami. İki topa vuran adamın ikonunu yapıyorsun. Gidiyorsun Drogba'yı yapmıyorsun. Ne bileyim adam gibi şey yani çok iyi oynayan adamları yapmıyorsun. Gidiyorsun şey yapıyorsun. Bu ne böyle? Ya Davies bir büyüsün yani. Kötü futbolcu demiyorum da. Adam bir büyüyeydi lan. Ya bence aktif futbol oynayan adamın ikonu olmaz arkadaş. Yani olacaksa da Messi, Ronaldo gibi adamların olsun. Herkesin olmasın ya. Gelene geçene ikon yapıyor. Bunlara yapacağını Agüero'ya yap. Agüero yani PES'in efsanesidir. Allah Allah. Burada boş boş işler ha. Neyse şimdi Campbell verdi şimdi. Maradona. Maradona. Olmadı. Aman aman aman. Dön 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 dön. Şimdi Peter Cech. Dakika 65. Cech dikti şimdi. Cruyff. Ananı satayım ya.
Beckenbauer. Robson. Ananı satayım. Ananı satayım. Robson. Cidden çok iyi teknik direktör ya. Robson gidiyor. Robson. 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 Hadi lan Owen. Hadi be. Cruyff hiçbir şey yapamadı ya bu maç. Bana öyle geldi. Cruyff'un aşinalık da biraz az ama. 70 bir şeydi. Öbürleri yüzlerde bir şey. Ronaldo'nun önünü bomboş. Ronaldo vurdu kaleci. Dere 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 dere. Şimdi şuraya geçelim. Bu ne lan böyle? Bu nasıl orta oğlum? Beckham vurmayaydın lan keşke. Ah be. Değil mi kuşlar ya? Kendi kendimize yaktı. Şimdi buradan gol yersek benim salaklığımdır yani. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Ama atamazlar zaten. Joshua Kimmich vurdu Robson. Kimmich yine vurdu Robson. Ronaldinho. Oğlum o nasıl pas lan? Hiç aşırtma pas beklemiyordum. Cruyff. Johan Cruyff. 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 Giggs. Ana. Tüh be. <clears throat> Campbell güzel uzaklaştırdı. Maçın son anları artık ya. Messi. Lionel Messi. Messi verdi. Ronaldinho Garrincha. <laughs> Ronaldinho soyadı ne ya? Hep böyle karıştırıyorum. Mesela Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Ronaldinho ne? Ronaldinho G ne o? O G ne oluyor? Neyse. Şimdi Inzaghi. Maradona kaç oğlum be? Maradona, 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 Maradona. Lan yıkılmıyor. Abi yeter ama ya. Hocam öldürdü beni ya. Yazıklar olsun ya. Maldini. Ananı satayım. Evet arkadaşlar 1-0 yeniyoruz ama ben keyif aldım. Güzeldi. Atağımız da gelişirse yani bayağı iyi olacak. Olacak, olacak. Rakip bizden nasıl çok şut çekti lan? Allah Allah. Ama son anda bastırdılar herhalde. Neyse. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Neyse.